Gece geç saatlerde genç bir kadın evinin mutfağında bulundu. Olayın tek tanığı bitişik odada bulunan kızıydı. Soruşturmanın başlarında bu davanın birçok yönünün gizemli olduğu ve araştırmacıların tüm koşulları açıklayamadığı hemen anlaşıldı. Gerçek ancak yıllar sonra ortaya çıktı ve herkesi derinden şaşırttı. Crystal Perry, 23 Ağustos 1963 tarihinde Maine, ABD'nin küçük bir kasabası olan Rumford'da doğdu. Annesi 10 çocuğu tek başına büyüttü ve Crystal en küçüğüydü. Lüks içinde yaşamamalarına rağmen aile aşırı yoksulluk çekmiyordu. Ancak ebeveynlerin sıkılığı ve bireysel ilginin eksikliği çocukları küçük yaşlardan itibaren çok bağımsız yaptı. Crystal'in doğumunda 12 yaşında olan abla sık sık küçük kardeşlerine bakardı ve annesinin yerini alarak kardeşlerinin refahını sağlardı. Böyle koşullarda büyüyen herkes bağımsızlık peşindeydi ve sonunda ülkenin çeşitli bölgelerine dağıldılar. Crystal de kendi ailesini kurmayı hayal ediyordu ve lisede Tom adında bir gençle tanıştı. Tanışmalarından bir yıl bile geçmeden o, Crystal'e evlenme teklif etti ve kısa süre sonra evlendiler. Evlendikten hemen sonra yeni bir hayat kurmak için Kaliforniya'ya taşındılar. Crystal, büyük şehirde yaşamanın kendisi için uygun olmadığını kısa sürede fark etti ve 1,5 yıl sonra Tom ile Maine eyaletine geri döndü. Crystal'in evine sadece bir saatlik mesafede olan Bridgestone adında bir yer seçtiler. Bu şehir, olayların tam olarak orada geçtiği Stephen King'in Sis kitabı ile tanınır. Crystal küçük bir ayakkabı fabrikasında iş buldu ve ardından ek geçici işler aldı. Bir süre sonra hamile olduğunu öğrendi ve kısa bir süre sonra Tom'la bir kız çocuğu dünyaya getirdi ve adını Sarah koydular. Başlangıçta mutluydular. Ancak zamanla ilişkileri bozulmaya başladı. Tom yerel bir barda daha fazla zaman geçirmeye başladı ve kazandığı paranın neredeyse tamamını içki için harcadı. Bir gün Crystal'in yiyecek için biriktirdiği parayı bile harcadı. Bazen yiyecek için neredeyse hiç para kalmazdı. Sonunda Crystal boşanma davası açmaya karar verdi. Tom daha sonra kızını sadece ara sıra gördü ve hayatında aktif olarak yer almadı. Daha sonra Tom'un yeni hayat arkadaşı Crystal'e karşı bir antipati göstermeye başladı. Bu da hoş olmayan aramalar ve kişisel ziyaretlerle kendini gösterdi. Önceki evliliğinden memnun değildi.
Bu durumlar Crystal'in Sarah'yı babasına bırakması konusunda endişelenmesine neden oldu. Tom'un yeni hayat arkadaşının potansiyel olarak garip davranışları konusundaki endişesi Crystal'ı temkinli yaptı. Sonunda Crystal ve kızı annesinin yanına taşındı ve sonraki yıllarda kadın kendi evini satın almak için yeterli parayı biriktirmek için çaba gösterdi. Crystal birkaç yıl sonra nihayet hayalini gerçekleştirdi ve Bridgestone'un kenarındaki ormanla çevrili pitoresk bir gölün yakınında rahat bir ev satın aldı. O ve kızı Sarah nihayet kendi yerlerine sahip oldukları için çok heyecanlıydılar. Crystal 9 kardeşi olan büyük bir ailede büyümüş ve tek kızına olabildiğince fazla ilgi ve sevgi vermek istemişti. İşten sonra her boş dakikayı birlikte geçirmeye çalıştılar. Genellikle film kiralayıp geç saatlere kadar sohbet ettiler. 10 Mayıs 1994'te Crystal 30 ve Sarah 12 yaşına girdiğinde birlikte bir güneş tutulmasını izlediler. Ertesi gün her şey her zamanki gibi gitti. Crystal işe, Sarah okula gitti. Akşam yemeğini birlikte yediler. Sonra Crystal kızını yatağa yatırdı. Ancak birkaç saat sonra Sarah garip sesler nedeniyle uyandı. İlk başta annesinin telefonda yüksek sesle konuştuğunu düşündü, ancak kısa süre sonra endişe verici bir şey olduğunu anladı. Sürekli gelen sesler alt katta bir olay olduğunu düşündürdü. Sarah'nın yatak odasının kapısı tam olarak kapanmamıştı ve hafif bir rahatsızlıkla dikkatlice yaklaştı. Sesler mutfaktan geliyordu. Ama odasından çıkmadan orada neler olduğunu göremiyordu. Sarah en ufak bir ses çıkarmaktan korkarak dona kaldı. Kısa süre sonra ayak sesleri duydu ve birinin ona doğru geldiğini düşündü. Hızla yatağın altına saklandı ve kapının hemen açılmasını bekledi. Bunun yerine mutfakta bir çekmecenin açılma sesi, ardından bir şeylerin mutfak eşyaları arasında karıştırıldığına dair bir hışırtı duyuldu. Sesler yüksek ama aniden kesildi. Sarah genç yaşına rağmen içgüdüsel olarak kötü bir şeyin olduğunu hissetti. Yardım etmek istedi ama çok korktu ve muhtemelen durumu değiştiremeyeceğini biliyordu. Sessizlik evi sardıktan sonra Sarah tüm gücünü topladı ve dikkatlice odasından çıktı. Mutfakta pencereden gelen ay ışığı altında rahatsız edici bir manzara ile karşılaştı. Mutfağa yaklaşırken duvar saatine baktı, saat tam olarak gece 1'i gösteriyordu. Yerde annesini buldu ve elinin yanında bir telefon ahizesi vardı.
Sarah, heyecanlı olmasına rağmen hızlı hareket etmesi gerektiğini biliyordu. Ahizeyi aldı ve 911 arayarak yardım çağırmaya çalıştı. Ama hat sessizdi. Kız, Kristal'in odasına koştu, orada bir yedek telefon vardı ama bu da çalışmıyordu. Birkaç denemeden sonra Sarah, tek çözümün komşulardan yardım istemek olduğunu anladı. Gecelikle ve ayakkabısız dışarı koştu. Mayıs ayıydı ve hava serindi. Ayrıca yağmur yağıyordu. Ama Sarah kendi konforunu düşünmüyordu. Tek düşündüğü şey yardımdı. En yakın ev, kasaba merkezine giden yol boyunca neredeyse 1 kilometre uzaklıktaydı. Oraya ulaştı, kapıyı çalmaya başladı ama kapı açılmadı. Sonra Sarah başka evlere doğru koştu ama orada da çabaları sonuçsuz kaldı. Sonunda bir İtalyan restoranına ulaştı. Burada sahipleri bir ek binada yaşıyordu. Bu sefer kapı açıldı. Sarah hızlıca ne olduğunu anlattı ve şaşkın sakinler onu içeri aldılar. Oradan tekrar 911 aradı ve olayı bildirdi. Ardından görevliler evine doğru yola çıktı. Polis olay yerine vardığında yerde, duvarlarda ve mutfak gereçlerinde birçok iz buldu. Uzmanlar hemen yardımın artık mümkün olmadığını anladılar. Giriş kapısının camında muhtemelen Sarah'a ait olan bir el izi bulundu çünkü başka izler bulunamadı. Ancak mutfak zemininde suçluya ait olabilecek birçok ayak izi bulundu. Araştırmacılar ayak izlerinin boyutunu ve modelini belirlemek için fotoğraflarını çekti. Bu izler Sarah'ın yatak odasına kadar götürdü ancak bilinmeyen nedenlerle orada sona erdi. Özellikle ilginç olan bazı izlerin silinmeye çalışılmış olmasıydı. Bu sayılarına göre garip görünüyordu. Ancak tüm izleri yok etmenin imkansız olduğu hemen anlaşıldı. Soruşturma sırasında araştırmacılar bazı lekelerin diğerlerinden farklı olduğunu fark ettiler. Çoğu eğik bir şekilde düşmüş gibi görünüyordu. Bazı damlalar ise doğrudan yukarıdan düşmüş gibiydi. Araştırmacılar suçlunun olay sırasında elinde kazara bir leke bıraktığını, bunun ona ait olabileceğini düşünüyorlar. Ayrıca damlaların bir mutfak kağıdı rulosuna kadar gittiği ve evin çıkışında kaybolduğu belirlendi. Suçlunun olay yerinden ayrılmadan önce kendisine ilk yardım sağlamak için bu havluları kullanmış olması muhtemel. Böylece soruşturma bulunan tüm kanıtlarla devam etti. Olayın mümkün olan en kısa sürede çözülmesi ve suçlunun bulunması amaçlandı.
Ayrıca analiz için laboratuvara gönderilen başka kanıtlar da bulundu. Ancak finansman eksikliği nedeniyle laboratuvar aşırı yüklüydü ve sonuçlar ancak 6 ay sonra alınabilecekti. Bu, araştırmacıları doğrudan kanıtlar olmadan başlamaya zorladı. İlk başta evde hiçbir şeyin kaybolmamış olması nedeniyle maddi kazanç fikrini reddettiler. İstenmeyen bir ziyaretin kanıtı bulunamadı. Bu yüzden Crystal'ın saldırganı kendi isteğiyle içeri aldığı varsayıldı. Giydiği kıyafetleri, bir pijama, göz önüne alındığında misafir beklemesi olası değildi. Ziyaretçiyi tanıyor olabilir ya da birisi onu kapıyı açmaya ikna etmiş olabilir. Soruşturmanın odağı tek tanık olan Sara ile yapılan konuşmaydı. Polis, sağlık durumunu kontrol etmek için hastanede onu ziyaret etti. İlk sorulardan biri neden evden 911 yerine komşulara koştuğuydu. Ev telefonlarının çalışmadığını söyledi, bu da araştırmacılara garip geldi. Geldiklerinde ve telefonları kontrol ettiklerinde arama yapılabileceğini fark ettiler. Kızın stresli durumda kafasının karışmış olabileceğinden şüphelendiler. O geceki olayların kapsamlı bir analizinden sonra araştırmacılar bazı tanıkların tuhaf davranışlarını fark ettiler. Örneğin, bir telefonun yerinde olmadığı ve bir arama yapmak için geri getirilmesi gerektiği ortaya çıktı. Başka bir cihaz durumunda polis memurları Sarah'nın numarayı yanlış çevirmiş olabileceğini veya kötü hava koşulları nedeniyle bağlantının geçici olarak kesilmiş olabileceğini düşündüler. Sarah'nın odasından çıkmadığını iddia ettiği sorgusu sırasında araştırmacılar ifadelerine şüpheyle yaklaştılar. Olayın ayrıntılarını nasıl bildiğini sordular. Buna karşılık bunun bariz olduğunu söyledi. Ancak araştırmacılar netlikte ısrar ettiler. Onun bir şey sakladığından şüpheleniyorlardı. Aynı zamanda soruşturma ilk sonuçlarını vermeye başladı. Yerel bir dükkanda olay yerindeki izlerle uyuşan tabanlara sahip ayakkabılar bulundu. Ayrıca Crystal'in eski kocasının sevgilisi Teresa ile karmaşık ilişkileri olduğu ortaya çıktı. Bu da polisi şüphelendirdi. Ancak onun katılımına dair kanıt bulunamadı. Crystal ve 2 yıl önce aynı atölyede çalışmaya başladığında başlayan sevgilisi Dennis arasındaki ilişki iniş çıkışlarla doluydu. Bazen Dennis garip davranır ve duvarlara vururdu. Bu da şüphe uyandırdı. Ancak olaya doğrudan katılımına dair kanıt bulunamadı. Olaydan bir gün sonra araştırmacılar Dennis'in evine geldiklerinde hemen Crystal'ın durumunu sordu. Polis, o gece evi terk edip etmediği sorusunu tekrarladığında Dennis bayıldı. Kendine geldikten sonra masumiyetinde ısrar etmeye devam etti.
Dennis, o gece Crystal'ı ziyaret etmeyi planladığını ancak bir arkadaşına araba tamirinde yardım ettiği için geciktiğini açıkladı. Daha sonra Crystal'ı aradı ancak Crystal ona buluşmak için artık çok geç olduğunu söyledi. Bu da küçük bir tartışmaya yol açtı ve Dennis evde kaldı. Polis ifadelerine tamamen inanamasa da gerçekten bir arkadaşına yardım ettiğini doğruladılar. Dennis, yalan makinesi testiyle sorgulanmayı kabul etti ve bu testte herhangi bir aldatma belirtisi göstermedi, sadece bir soru hariç. Crystal olayıyla ilgili olarak kendini sorumlu hissedip hissetmediği sorulduğunda olumsuz yanıt verdi. Ayrıca Dennis'in şüpheliyle aynı ayakkabı numarasına sahip olduğu ancak evinde uyumlu bir çift bulunmadığı ortaya çıktı. Dennis, DNA örneği vermeyi de gönüllü olarak teklif etti ancak garip bir açıklama yaptı. Dedektiflerden eğer tutuklamaya karar verirlerse iş yerindeki arka kapıdan tutuklamalarını istedi. Böylece iş arkadaşlarını rahatsız etmezler. Çünkü patronu her zaman ona saygı duymuştu. Bu açıklama, masumiyet iddiası göz önüne alındığında şüpheli görünüyordu. Daha sonra polis, başka bir şehirde yaşayan Crystal'ın en yakın arkadaşından bilgi aldı. Dennis'in davranışlarından endişe duyduğunu, tartışmaları sırasında giderek daha gerginleştiğini söyledi. Crystal, hatta onunla ayrılmayı düşünmüş ancak tepkisinden korkmuştu. Ayrıca, Crystal'ın iş arkadaşlarından biriyle yapılan bir konuşmadan sonra başlangıçta önemli bilgiler vermemiş olan polisin davanın çözümüne katkıda bulunabilecek önemli bir şey öğrendiği ortaya çıktı. Araştırmacılar Dennis'in iş yerinden ayrıldıktan hemen sonra ona yaklaştı. Polise ne anlattıkları hakkında onu sorguladı. O da şüpheli görünüyordu. Durumunda somut kanıtlar olmasa da DNA testi henüz yapılmamıştı ve birkaç ay sürecekti. Bu da polisi diğer olası ipuçlarını aramaya yöneltti. Kısa süre sonra araştırmacılar olağan dışı bilgilere rastladılar. Bir parti sırasında sarhoş olan Donnie adında bir yerel sakin bu nahoş olaya karıştığını iddia etti. Ancak sorguya alındığında Donnie partinin detaylarını hatırlamadığını iddia etti ve olaylarla ilgili herhangi bir dahilini reddetti. Daha sonra Donnie'nin alkol sorunu olduğu ve hikayeler uydurma eğiliminin polisin zaten bildiği ortaya çıktı.
Başka bir tanık, Crystal'ın evinin yakınlarında New Hampshire plakalı siyah bir pick-up gördüğünü bildirdi. Ancak bu bilgi önemli sonuçlar doğurmadı. O gece geçen kadınlardan biri Sarah'nın evinin yanında farları açık bir arabayı fark etti ve hızla ona yaklaştı. Takip edileceğinden korkarak hızla başka bir sokağa döndü, ancak araba geçti. Bu olayda araştırmacılara soruşturmada yardımcı olmadı. Yeni ipuçları bulma ve ne olduğunu aydınlatma girişimlerinin tümü devam etti, ancak başarılı bir sonuç hala ulaşılamaz durumdaydı. Uzun süre polis memurları Kristal vakasında önemli kanıtlar bulamadı. Halkı harekete geçirmek için yakınları bu olayla ilgili bilgi verenler için 10 bin dolarlık bir ödül koydu. Yeni tanık ifadeleri umuduyla şehirde ilanlar astılar. Bu sırada Kristal'in eski kocasının arkadaşı Teresa'nın bu ilanları defalarca kaldırdığı görüldü. Eski kocasına gelince olası bir katılım açısından incelendi ancak kısa sürede araştırmacılar alkol sorunları ve açık bir motivasyon eksikliği nedeniyle katılımının olası olmadığını belirlediler. Polis, boşandıktan sonra Kristal ile ilişkisi olan iki adamı daha sorguladı. Ancak onlara karşı hiçbir kanıt yoktu. Tom da dahil olmak üzere hepsi DNA örneklerini verdi ve sonuçlar 9 ay sonra çıktı. Sonuçlar geldiğinde hiçbir örneğin olay yerindeki DNA ile eşleşmediği ortaya çıktı. Dennis'in örneği tekrar analiz edildikten sonra bile sonuçlar aynı kaldı. Bir bilmeceyle karşı karşıya kalan araştırmacılar tek tanıklarına geri döndüler. Sarah'ın stres veya hafıza boşlukları nedeniyle ayrıntıları hatırlayamayabileceğinden şüphelenmeye başladılar. O sırada Teksas'ta teyzesiyle yaşıyordu ve araştırmacılar ülke çapında ona ulaştılar. Yalan makinesi testine tabi tutuldu ve yalan söylemediği ortaya çıktı. Yine de araştırmacılar her gün aynı soruları sormaya devam ettiler. 90'lı yılların sonu ve FBI veri tabanlarının ortaya çıkmasıyla araştırmacılar katilin DNA'sını sisteme girdiler. Ancak bu da sonuç vermedi. Bu dava, polis sürekli yeni tanıkları sorgulama ve çeşitli kişileri inceleme çabalarına rağmen uzun yıllar sonuçsuz kaldı. 99. yılda davayla yeni bir araştırmacı görevlendirildi ve sadece mevcut kanıtları gözden geçirmekle kalmayıp, aynı zamanda şehirdeki ve çevresindeki çoğu erkekten DNA örnekleri toplamaya karar verdi.
O sırada laboratuvar yetenekleri önemli ölçüde gelişmişti ve daha hızlı analizler yapılabiliyordu. Toplanan yüzlerce örneğe rağmen hiçbir eşleşme bulunamadı. Araştırmacı Sarah ile de temasa geçti ve olayı hatırlamak için bir psikologla çalışmayı önerdi. Uzman, Sarah'ın olayın ayrıntılarını gerçekten hatırlayamadığını ve katilin yüzünü görmediğini doğruladı. Bundan sonra soruşturma yıllarca ilerleme kaydetmedi. Dava üzerinde çalışma devam etti. Ancak 2006 yılına kadar yeni bir ipucu bulunamadı. Ta ki araştırmacılar aniden önemli bir haber alana kadar. Ellerinde bulunan DNA ile aynı olan bir DNA örneği FBI veri tabanına girildi. DNA'nın sahibi, daha önce şüpheliler listesinde olmayan Michael Hutchinson'dı. 2003 yılında küçük bir ihlal nedeniyle tutuklandı ve 6 ay özgürlük kısıtlaması ve 3 yıl denetimli serbestlik aldı. Kendi düğün günü olan o gün Michael tutuklandı ve gözaltına alındı. Aynı gün ondan bir DNA örneği alındı ve sonuçlar hemen veri tabanına kaydedildi. Kısa süre sonra başka bir dava üzerinde çalışan araştırmacılar DNA ile bir eşleşme aldılar. Araştırmacı, bilgileri iletmek için Sarah ile temasa geçti. Ancak resmi suçlamalar yapılana kadar bunu gizli tutmasını istedi. Ayrıca Michael'ı tanıyıp tanımadığını sordu ve Sarah, hayır yanıtını verdi. Michael zaten gözaltında olduğundan sonraki adımlar daha kolaydı. Araştırmacı, Michael'ın sorumluluktan kaçma şansı kalmaması için dikkatlice davayı inşa etmeye başladı. Michael'ın olay anında Bridgestone'da, Crystal'ın evine sadece 3 kilometre uzaklıkta yaşadığını belirledi. O sırada Michael 19 yaşındayken Sarah'ın polisi aradığı bir İtalyan restoranının yanında yaşıyordu. Michael sık sık Crystal'ın evine yakın yaşayan annesini ziyaret ederdi. Bu yüzden düzenli olarak evinin önünden geçerdi. Michael'ın Crystal'ı görebileceğini onayladıktan sonra onunla konuşmak için hapishaneye gitti. Ancak adam olayla hiçbir ilgisi olmadığını ve Crystal ile hiç tanışmadığını ısrar etti. Michael'ın DNA'sı olay yerinde bulunduğunda araştırmacı şüphelinin gerçeği söylemediğine ikna oldu. Katılımı kabul etmeyi reddetmesine rağmen detaylar onu ele veriyordu. Avucunda belirgin bir yara izi vardı. Bu gözlem, olayla bağlantılı kişinin kendine yardım etmeye çalıştığı bilindiğinden kritik bir öneme sahipti. Bu durum mahkemede kanıt olarak kabul edilmese de Michael'ın DNA'sı suçlama için temel oluşturdu.
Suçlama, Michael'ı en iyi alışkanlıklara sahip olmayan ve Crystal'ın evinin önünden tekrar tekrar geçen biri olarak tasvir etti. O gece onlara göre uygunsuz davranmıştı. Kabul edilebilir ifadeler yapmayı reddetmesi nedeniyle olayların tam olarak nasıl geliştiğini yeniden inşa etmek zordu. Ancak sonuç açıktı. Duruşma sırasında olay yerinde failin parmak izlerinin neden bulunmadığı da açıklandı. Bu, Michael'ın mesleğinden kaynaklanıyordu çünkü kendisi bir duvarcı olarak çalışıyor ve tuğla, döşeme konusunda uzmanlaşıyordu. Pürüzlü yüzeylerle sürekli temas ellerinin avuçlarındaki desenleri aşındırmıştı. Bu da iz bırakmayı imkansız hale getiriyordu. Michael, o gece olanların kendi versiyonunu anlattı. Crystal ile bir barda buluştuktan sonra karşılıklı rıza ile onun evine gittiler. Ancak geceleri siyah bir ceket giymiş ve motosikletle gelen bir yabancının beklenmedik ziyaretiyle kesildi. Michael, kendisini ve Crystal'i korumaya çalıştı ve bu sırada elinden yaralandı, ardından gizemli yabancı ortadan kayboldu. Michael da gitmeye karar verdi ve bu kararı neden aldığına dair net bir açıklama yapamadı. Açıklamaları birçok soru işaretini beraberinde getirdi, özellikle de olay yerinde sadece onun izlerinin bulunması nedeniyle. Bu, iz bırakmadan kaybolan ikinci bir kişi hakkındaki hikayesini sorgulattı. Durum, o gece Crystal'i barda gören tanıkların olmaması nedeniyle daha da karmaşıklaştı. Dava, 9 Nisan 2007 tarihinde sona erdi ve Michael suçlu bulundu. Michael nihayet bir ceza aldı. 100 yıl hapis cezası ve şartlı tahliye imkanı olmaksızın cezasını çekmeye devam ediyor. Olayların tanığı olan Sarah, olaydan derin bir şekilde etkilendi. Ancak zamanla devam edecek gücü buldu. Üniversiteden mezun oldu. Yazar oldu ve çocukluğundan beri hatırladığı suç hakkında bir kitap yayımladı. Kitap üzerinde çalışırken polis tarafından gözden kaçırılan yeni detaylar keşfetti. Sarah, Michael'ın o yıllarda babasının New Hampshire plakalı siyah Ford kamyonetini sıkça kullandığını öğrendi. İlginç bir şekilde bir tanık o gece Crystal'in evinin önünde benzer bir araç gördüğünü söylemişti. Sarah ayrıca o gece yanından geçen farları açık bir araç hakkında polise bilgi veren bir kadını da hatırladı. Kadın, sesleri yanlışlıkla polis sirenleri sanmış ve Michael olduğu ortaya çıkan arkadaşı için endişelenmişti. Polis, raporda onun adını ve adresini not etmiş. Ancak o zamanlar bağlantı kuramamış. Bu da muhtemelen önemli ayrıntıların gözden kaçmasına neden olmuştu. Geçmiş değiştirilemez. Ancak bu yeni gerçekler davayı çok daha önce aydınlatabilirdi.